Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık'ta şimdiki konumuz spiritüel yaşam koçu ve eğitmeni Rezzan Yıldız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Rezzan Hanım, kuantumla yakından ilgileniyorsunuz.
Hı hı.
Ee, kuantum koçluğu nedir ve kuantum koçu ne yapar?
Kuantum koçluğu, kuantum fiziği ve mekaniğinin prensiplerini alarak kişinin e, kuantum düşünce ve biliş sisteminde yaşayabilmesi ve hayatını e, o yönde ilerletebilmesi konusunda yol gösteren kişi demektir. Bu sistemde e, koçluk yapan, e, idare eden, yön veren kişidir.
Evet. Peki geleneksel koçluk yöntemlerinden farkı nedir? Nasıl farklıdır?
Şimdi e, üç tane yöntem var bildiğiniz gibi. Yaşam koçluğu, spiritüel koçluk ve kuantum koçluk. Bunların üçü de kişinin hayatını idame ettirirken en iyi versiyonu yaşaması konusunda üçü de faydalıdır. Yaşam koçluğu daha somut, daha günlük olaylarla ilgilenirken bilinç düzeyinde çalışır. Spiritüel koç ruhsal seviyede kişinin enerjisiyle e, paralel ilerleyerek yardımcı olur kişiye. Kuantum koçu ise geçmişle değil, gelecekle ilgilenir, ilgilenir ve geleceğini yapılandırma konusunda e, yol gösterici rehber niteliğindedir. Kişinin içinde bulunduğu duruma göre hangisine ihtiyacı varsa o yönde destek alması hayatının en iyi versiyonunu yaşama şansını sağlar.
Peki temel prensipler dersek kuantum koçluğunun temel prensipleri nelerdir?
Ee, yine kuantum prensiplerine dayanıyor aslında o yapılan deneyler sonucunda elde edilen veriler ve e, bilgilere göre hareket ediliyor. Etkileşimler söz konusu kuantum fiziğine baktığımız zaman. Ee, enerjinin hareket etmesi, farklı yönlere gitmesi, işte kontrol edildiği zaman, ölçüldüğü zaman farklı sonuçlar vermesi. Aslında deneysel e, veriler her zaman doğru tektir ve tek bir sonuç verir. Fakat işin içinde kuantum girdiği zaman, enerji girdiği zaman veriler değişkenlik gösteriyor. Kişinin mesela bir kedi deneyi vardır, düşünce deneyi. E, kediyi bir zehirle birlikte kutunun içine koy, konuluyor. Üstü kapatılıyor. Kedi ölmüş müdür, ölmemiş midir? Kimine göre ölmüştür, kimine göre ölmemiştir.
Açmadan bilemeyiz.
Evet, açmadan bilinmiyor. İşte kuantumda da aslında burada düşüncesinin kişinin yapılandırmasıyla da alakalı. Geçen hafta anlatmıştım size çift yarık deneyinde de benzer bir durum var. Enerjinin değişkenlik göstermesi. Planladığınız şeyi, çizdiğiniz çizgiyi her zaman çizemezsiniz. Enerji değişkenlik gösterir ve hepimizde canlı, cansız her şey enerjiden oluşmuştur.
Dolayısıyla bizler de e, bu enerjinin e, gücünü kullanarak istediğimiz gibi ilerleme imkanımız var. Prensip olarak baktığımızda öncelikli olarak bu prensibin benimsenmesi gerekiyor. Kuantum sıçraması bu e, elektronun yörüngesini değiştirmesiyle alakalı ve düşüncelerimizi e, imajinasyon tekniğiyle e, hayal ettiğimiz şeyleri harekete geçirmemiz ve düşünce yapısını ve e, bilinç altında yatanların değiştirilmesiyle ilgili çalışmalar üzerinedir prensipler. Bu doğrultuda ilerler.
Evet, şimdi şey merak ediyorum. Bu kuantum koçluğu seanslarında e, hangi teknikleri kullanıyorsunuz? Biraz bu seanslardan bahsetsek.
Tabii ki şimdi öncelikli olarak bir konuşma yapılıyor bireyle. Hayata nasıl bakıyor, e, hedeflerini çizdiği zaman bunu nasıl dillendiriyor, e, hayallerini nasıl anlatıyor. Önce ona bir bakılıyor. E, enerji seviyesi ölçülüyor. İşte burada e, devreye spiritüel çalışmalardaki enerjiler giriyor. En başta Reiki diyeyim, en çok duyulan e, sistem olarak. E, üstündeki negatif enerji temizleniyor. E, olumlama teknikleri anlatılıyor. E, E F T, meditasyon, N L P teknikleri uygulanıyor kişinin içinde bulunduğu duruma göre. Ve e, yaklaşık sekiz ila on hafta, kişinin durumuna göre on iki haftaya da çıkabiliyor bu seanslar. E, sistemsel olarak hem konuşmayla hem e, telkinle, rehberlikle aşama aşama ilerleyişi takip ediliyor.
Evet.
Peki Rezzan, yani kuantum koçluğu ile hangi sorunlar ele alınıyor? Yani hani gelen kişi size hangi sorunlarla geliyor, gelebilir? En sık hangi sorunlar size başvuruyor?
Şimdi kuantum koçluğunda aslında içinde bulunduğumuz dünyanın artık o kadar büyük bir keşmekeş ve bir e, umutsuzluk e, şeyi içerisindeyiz yaşanan şeylerden dolayı. E, öncelikli olarak kişinin iş ve başarı üzerine geliyor. Daha çok işte iş hayatında okumuş, emek sarf etmiş, ciddi e, kariyer hedefleri var. Fakat bunu tutturamıyor. Neden tutturamadığıyla ilgili ilgileniliyor ve bu da birazcık bizim toplum olarak işte e, komşunun çocuğu daha başarılı, sen niye yapamadın gibi. İşte e, başarılı olamazsın, istediğin kadar uğraş. E, genel anlamda insanlarda e, şunu gözlemliyorum, yıllardır bu alanın içindeyim. Başarılıyı gördükleri zaman onu başarısız hissettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. İşte bu da aslında farkında olmadan karşı tarafta bir eziklik oluşturuyor. Halbuki yapabilecek yetiye sahip ama ona inanamıyor kişi.
Çocukluğundan itibaren başlıyor bu durum. Özgüvensizlik oluşuyor. İş hayatıyla ilgili önce buraya bir çalışma yapılıyor. O, o nereden kaynaklı o korku, kaygı, işte toplum içinde konuşamama, e, kekeleme, konuşurken terleme, e, başarısızlık korkusu, bunun üzerine çalışılıyor. İlişkilerde de yine e, benzer şekillerde aldatılacağım, terk edileceğim, işte yürütemeyeceğim vesaire gibi, e, işte beni sevmiyor mu, kullanıyor mu, çıkar çatışması mı var? Birçok sürekli, aslında çok zeki bir toplumuz biz ve sürekli de beyin çalışıyor. Halbuki bizim kuantum koçluğunda anlatmaya çalıştığımız şey, akışta kalabilmeyi başarabilseler, o kurmasalar kafalarında, hop akacak gidecek. O bana bunu niye dedi, niçin dedi, bunun altında ne yatıyor? Sürekli bir şey var ama bunun sebebi de şu, başarılı olanı çekememenin verdiği bir şey. Eşinin sorunlarını gidiyor komşuya anlatıyor. Komşu mesela diyecek ki ona, ya takılma olur böyle şeyler. Hayır. Acaba seni sevmiyor mu? Acaba seni aldatıyor mu? Onu bir böyle bir gaza getiriyor. Orada başlıyor problemler başlamaya. İlişkilerde de terk edilme, aldatılma, e, sevilememe. Çünkü önce kendisini sevmesi lazım. Kaygısı söz konusu. Sosyal anlamda topluluklara kabul edilememe, beğenilmeme, beğenilmeme kaygısı. Bu tür sorunlar söz konusu. Kişiyi hep böyle engelleyen içsel korkuları, kaygıları oradan başlayarak ve o kaygıların e, enerji alanında oluşturduğu bir negatif enerji var. Onun temizlenmesi, düşünce yapısını daha sakin ve akışta kalmasını sağlayıcı farkındalığıyla birlikte ilerletiyoruz.
Evet. Evet. Şimdi ben merak eden izleyicilerimiz için aslında biraz daha geri dönmek istiyorum. Tekrar bu e, kuantum koçluğu seanslarına dönmek istiyorum. E, bu seans ne kadar sürer?
Hı hı.
Seans aralıkları nelerdir?
Hı hı.
Yani ne kadar olmalı?
Şimdi tavsiye ettiğimiz haftada bir gündür.
Hı hı.
Önce bir enerji çalışmasıyla başlanır seansa. Yaklaşık yarım saatlik bir seanstır. Ee, tabii ki ilk görüşmeden e, sonra, ilk görüşme yaklaşık iki iki buçuk saat sürüyor. E, periyodik olarak yaklaşık iki saatlik seanslarla e, görüşmeyi sağlayıp işte öncesi enerji çalışması, sonrası işte konuşarak olumlamalarını, ödevler veriyoruz danışanlara. İşte bu hafta bunlar üzerine çalış, bu olumlamaları uygula, ee, insanlara bakarken şunları düşün gibi e, ödevler veriyoruz. O şekilde ilerliyor insanlar.
Bu mesela kaç seans oluyor ortalama?
Ortalama kişinin e, durumuna göre minimum sekiz, on on iki hafta gibi e, yeterli oluyor.
Mesela bittiğine nasıl karar veriyorsunuz?
Evet, ben de tam da Okan Hocam onu soracaktım. Hani buna siz mi karar veriyorsunuz?
Bittiğine aslında biz karar vermiyoruz.
Neye göre karar veriliyor?
E, diyelim ki sekiz haftada e, beklemeye alıyoruz. Bir ara veriyoruz sekiz hafta sonrası.
Yani sekiz hafta seans, sekiz hafta sonra bir ara.
Tabii tabii öyle o ikişer haftalık, sekiz hafta zaten minimum sürecimiz bu.
Hı hı.
İşte kendini gözlemliyor, nasıl olacak, nasıl ilerliyorum, herhangi bir e, korkular baş gösterdi mi gibi. İşte o toplumun içinde çıkıp konuşabiliyor mu, kendi işini idare edebiliyor mu? Onları bir izlemeye alıyoruz. İki haftayla bir ay gibi bir süreç. E, tekrar bir ihtiyaç duyarsa o aradaki eksiklik nedir? İki hafta ona bakılıyor. Gene bir ara veriyoruz. Sonra tekrar. Ama şimdiye kadar on iki haftayı geçen, hatta on haftayı geçen olmadı.
Olmadı.
Hı hı.
Ortalama sekiz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz spiritüel yaşam koçu ve eğitmeni Rezzan Yıldız'dı. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.